Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Misafir için dört rekatlı namazları kasretmenin şartları. Misafir için dört rekatlı namazları beş şartla kasretmek, kısaltmak caiz olur. Bir, günah işlenecek bir seferin yani yolculuğun olmaması. İki, yolculuğun mesafesi 16 fersah olması. Bu 16 fersah yaklaşık 96 kilometre, 90 yani civarında bir efendim zaman dilimi ve mesafe olur. Aşağı yukarı bu da yolculuğun efendim namazlarını cemi takdim ve cemi tehir yapabilmeleri için en azından 90 kilometre efendim şehir dışına çıkması gerektiği bir mesafedir. Bunun adına 16 fersah denilmiştir. Kısa bir ifadeyle böyle anlayalım. Hazır eda edilecek dört rekatlı namazların olması, kısaltma niyetini iftitah başlangıç tekbiriyle beraber getirmek, 5. Mukim imama tabi olmamak. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.